Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox YouTuber Tycoon'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak bugün Mert yok çünkü yine bir olay yaşadık arkadaşlar. O küstük küp. Evet arkadaşlar, olayı anlatıyorum. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Mert'in girmesi gereken dün yanıma sokmuştum hatırladıysanız. Ama o yanına sokması çok zor oldu. Şey yaptım, iki tane, durun iki tane. Şimdi 4313'e çıkartalım. Ne 4000. Sonra da bir fırsat doğurmuştu ama son anda şey oldu. Son anda ben Roblox oynamayacağım dedi. O yüzden oynamadı ve bundan sonra artık Mert yok. Mert'i unutun. Mert'le oynamayacağım bir daha. Kusura bakmayın ama böyle olması gerekiyor artık. Ne hatırladıysanız o şey teknoloji mağazası Tycoon'daki gibi oldu. Orada da öyle olmuştu. Ha, durun hemen şeyi şu kırmızı elmas düğmeyi alalım. Yani Mert unutun. Kabul etmiyorum artık Mert olmasını. Mert'e hiç söylemeyeceğim video çektiğimi. O yüzden. Sizden de yorumlarınızı bekliyorum. Bu sorunda ne yapmam gerektiğini söyleyin. Kusura bakmayın bu sefer böyle şey sesimle giriş yapamadım videoya. Üzgünüm. Kusura bakmayın yani.
Bakın şimdi girebilirdi aslında ama maalesef Roblox'tan çıktı. Zaten onu oldu artık, bir daha oyun almayacağım onu. Hatta bir oyunda bana joinlendi an çıkacağım oyundan. Böyle. Cezalı yani. Madem böyle yapmayacaktı. Oy, çok havalı oldu. Şuna para biriktirelim. Şuraya da kılıçlar falan koyacağız. Halıyı güncelleyeceğiz şimdi. Bugün tekiz yani. Her seferinde tek olacağız. Bir dakika, oyunda olan birisi var mı? Yok. Mert oyunda şu anda ama bizden gizli gizli oynuyor. Ben bakıp geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Roblox'ta değil. Bir de yanımda benimle aynı kat sayısına sahip bir kız vardı. Oyun bitirmesine az kalmıştı ama o kız çıkmadı. Ve Tycoon'ıma girdi bir kere. Böyle olmaz ki ya. Çok az oranda para atıyor bu makineler.
Yine çıktı ya. Benim böyle şanssız olmam burcumdan kaynaklı herhalde. Burcunuzu yorumlara yazmayı unutmayın. Ve 1 milyon para biriktirdik artık. Yo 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 yo. Şimdi şurayı güncelleyeceğiz. Bir de dövüş sırasında bir tane çocuk beni öldürdü, nuba dönüştüm. Siz güleceksiniz şimdi ama. Katlı birisi girdi yanıma. Çok eskiden Roblox'u tek bölümde tek girişte yapmak gerekiyordu. Şimdi artık bu şey sayesinde öyle olmuyor. Şunu alalım. O bir de tek silahlık yer. İnelim nasıl olsa asansörümüz var. Bakalım en fazla kimin var? Lider benim oyundaki.
Çok kişi de abone kazanma mücadelesi yapıyor. Bir de böyle olmamın sebebi de havanın kapalı olması. Havanın kapalı olduğu günler çok sıkıcı oluyor. Bütün enerjim gidiyor. Bütün enerjimi toplayıp gidiyor bulutlar. Ondan sonra yine güneş geri dönünce de yeni bir enerji ortaya çıkıyor. O enerji çok yoğun oluyor. Yani dediğim gibi bu olaydan sonra Mert'i geri getirmem imkansız. Ben şu anda çok pis ses geliyor ama size çok pis çok ses geliyor. Ya şu Robux'lu şeyleri değmekten bıktım artık ya. O çok havalı. Tam Tycoon rengine uygun. Şimdi de 4513'ü çıkaracağız saniyede gelin abone. Elimden geldiğince size her gün video atmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Bu ne? <laughs> Ben de kılıç aldım zannettim. Bir de kapalı olduğu günler bulutlar beyaz oluyor ya. Çok gözüm kamaşıyor bakınca. Havaya istediğim gibi bakamıyorum. Umarım ben ömrüm ölene kadar YouTuber olacağım. Evet öyle. Yaşınca belki YouTube emeklisi olurum. Bakalım bu kanal nereye kadar gidecek? Çok uzaklara kadar gider. Oo, hadi gelin birisinin üstünü test edelim. Oo, yanıma yeni. Oo. Çok pis vuruyor. Çok güzel, bunu yanında taşıyacağım. Bir dakika. Bakın. Silah ufacık kaldı. Artık elinde bu silahta olan kişi zor oldu. Sıradaki 1.200.000'lik şeyi alalım bir de. Bu tek yüksek takım benimki.
Bir sürü Türk abone rekoru kırmış oyunda. Trilyona çıkmış. Şu şansa bak, abonelik tablosu benim olduğum yerde, bu ne? En fazla parası, en iyi Rabbit. Poke'yi kimse yenemez. Poke. Durun, ekranı kaplıyor. Ya. Yanlışlıkla ona dokundum. Ya da Roblox boş olan elimi doldurmaya çalışıyor. Bu şekilde tam YouTuber sesi oldu ama. İyi oldu yani. Biriktireyim, şu havalı televizyonu alacağım bir de. Püf. Şimdi oyun oynuyoruz. Benim kazandığım abone şu an çok geride. Mini minnacık yani. Göstereyim tekrardan. En iyi Rabbit tablosu var. Bir de şey bulalım. En iyi para tablosunu. En iyi para. Yok mu? Yokmuş ya. Para olsa da güzel olur. Para da olsa. Yok, toplamı yok onun. 4000 kere nasıl şey çektiler ya. Havalı TV. Sanırım bu YouTuber herhalde. Sonu TV koyanlar YouTuber oluyor. Gerçek YouTuber benim gibi.
Hesap adımı değiştireceğim. Geçenlerde demiştim, hatırladıysanız. Adımı Eğlence Rotası Mehmet'e çevireceğim. Roblox adımı diye. Eğer öyle yaparsam beni daha kolay tanıyabilirsiniz. Hatırladınız, dün düşman kanalımız sahibine denk gelmiştik oyunda. Hani morumsu bir karakter, kapüşonlu bir karakter. Öyle olsa o daha kolay bulabilir beni. Bir şey aldık. Noob başkanımız oldu. 600 bine de kamera varmış. Bana ulaşan var mı şu anda? Daha yok şu. Emrullah. Türk. Türkler uçuyor iyice ya. Ne? Onun lideri benim. Ona yetişebilir miyiz? Ama oyundaki çoğu Türk benim takipçimdir. Oyundaki her Türk'ü benim takipçim sayacağım. Şuralarda bir şey koyacağız herhalde. O ne? Oha, para veriyor bize arkadaşlar. Şu kamerayı alın. Para dağıtıyor bize. Heyecanlandım ama yarın göreceğiz bunları. Yarın da kabuslu gün. Okullu gün yani.
Herhalde konuşma puanına göre para veriyorlar ona. 100 milyon abone plaketine az kaldı şurada. Roblox'ta telif hakkı olayını anladım herhalde. Birisinin en kötüyken birisinin çok iyi olması. Şimdi de 76.000 birikecek burada, onu bekleyeceğiz. 56.000. Gidebiliriz. Yavaş yavaş geçiyorum ki şuradan. Evet, bakalım ikinci kameramıza geçiyoruz. Abonemiz artıyor. Ünlü olduk. Var bizde. Şimdi şu 200 binlik stüdyo masasını alalım. Sonraki 4 haftası. Ve kanalımız 6. ayına girdi. Mart ayında kanalımızın birinci yaşına geleceğiz yine. Mart ayında kanalımızın birinci yılı olacak. Aslında eski kanal kapanır kapanmaz açtım bu kanalı. Ve eski kanaldan bile 100 abone fazla olacağım neredeyse. En fazla 83 aboneydi o kanalda. Ama o kanalda hızlı artabilirdim. 2 yıldır çekiyordum o kanalı aslında. Ve o kanal 1000 abone falan olabilirdi. Bu ne biçim bir masaymış bu.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Video like atmayı, kanala abone olmayı, alttan bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. En iyi. Hoşçakalın, görüşürüz ve bay bay.